Sevgili seyirciler, tarım ve hayvancılık alanında ülkemizin önemli şehirlerinden birisi olan Edirne'ye gidiyoruz şimdi. Edirne İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ne gidiyor ve mikrofonlarımızı Başkan Oğuz Akkuzu'ya uzatıyoruz.
Ülkemizin en önemli tarım ve hayvancılık şehirlerinden Edirne'deyiz. Edirne İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'ni ziyaret ederek Birlik Başkanı Oğuz Akkuzu'dan çalışmaları hakkında bilgi aldık.
Birliğimiz 1995 yılında kuruldu. Ben yaklaşık Ekim ayında bir yıl olacak, 10 aylık bir başkanım. Şu anda 650 üyemiz var aktif olarak birlikte çalışan. Bunlar da 26.500 hayvan varlığına sahip üyelerimiz. Edirne genelinde de 182.500 hayvan varlığına sahibiz biz burada.
Birliğin üyelerine sunduğu avantajlarsa şöyle.
Birincisi buzağı desteklemesinde 200 lira gibi avantajı oluyor. 350 lira destek alıyorsa üye dışı, üye olanlar 550 lira destek alıyor. Onun haricinde süt analizlerimiz var. Birlik üyeleri yapabiliyor. Devletimiz analiz sonucunda analiz değerlerini tutan üyelere artı 150 lira destek veriyor. Evet, istifade edebiliyor ana çinek başına yılda bir defa. Bunun haricinde bizim dönem dönem düve satışlarımız oluyor. Bizden düve talepleri oluyor. Biz bunlar doğrultusunda üyelerimizden düve alıyoruz. Biz burada çok kar amacı gütmüyoruz. Biz burada hem üreticiyi kollamak zorundayız hem de tüketiciyi kollamak zorundayız. Her ikisi de hayvancılıkla uğraştığı için arada köprü vazifesi görüyoruz. Burada da düve alımlarında önceliğimiz üyelerimiz oluyor.
Başkan Akkuzu, hayvancılığı geliştirmek için öncelikleri şöyle sıralıyor.
Birinci amaç hayvancılığı cazip hale getirmemiz gerekiyor. Eti de tartışıyor olsak ilk önce sütten geçiyor bunun ana problemi. Sütün iyi fiyatlarda olması gerekiyor. Gençlerimizi hayvancılığa özendirecek cazip öneriler sunmamız gerekiyor. Ben bu tür düzelmeler olduktan sonra bir problem kalacağını düşünmüyorum. Buradaki en önemli amaç aile işletmeleri. 1000 başlık, 2000 başlık çiftliklerden ziyade 50 ve 100 başlık arası aile işletmeleri desteklenmeli diye düşünüyorum. Çünkü verim alınabilecek maksimum potansiyel 50 ve 100 başlık aileler, işletmeler olduğunu bunları biz çok iyi biliyoruz.
Bölgede yetiştirilen ırklara değinen Akkuzu şu bilgileri veriyor.
Burada genelde Holstein sütçü ırklar yetişiyor. Daha önce burası kurulduğundan beri pilot bölgeydi. Anadolu'ya buradan çok sevkiyat yapıldı damızlık değeri yüksek hayvanlar. Şu anda da Avrupa'dan daha düşük ırk olduğuna inanmıyorum. Burada da o kalitede ırklar var. Biz sadece bunu az önce de belirttiğim gibi hayvancılığı cazip hale getirdikten sonra bunu daha da güzel hale getirebiliriz. Irkları daha da güzelleştirebiliriz.